Sadece üç günlük ömrü olan kelebek papatyaya aşık olur. Ancak öleceğine saatler kala seni seviyorum der. Papatya sadece ben de diyebilir ve kelebek ölür. Ona sevdiğimi neden zamanında söyleyemedim diye papatya üzüntüsünden hasta olur. Yapraklarını dökmeye başlar. Döktüğü her yaprakta seni seviyorum der. Sonunda o da ölür. İşte bugünden beri sevdiğini söyleyemeyen herkes papatyaya sorar. Seviyor mu? Sevmiyor mu?
İstedim ki gelesin iki günlük dünya, sarılıp da yatayım, neden uzar bu cefa?